Caesar, God, apes, follow, Koba, no.
Merhaba arkadaşlar. Artık dünyamıza bir şeyler oldu. Daha doğrusu insanlar güç için, kazanmak için, hükmetmek için kendilerini yok edecek yeni ırk yarattılar. Evet, yeni bir maymun ırkı. Evet arkadaşlar, sizlere bu güzel bilimkurgu şölenini izlemeyi öneririm. King Planet of the Apes. İyi seyirler ve teşekkürler.